Sor. Kardeşim ne olur bir dakika ya. Şu bu halimde kaçacak değilim ya. Ablasının gülleri ne olur ya. Kim bilir bir daha görüş gün ne zaman ha?
Kardeş, annem mi?
Anneannesiyim.
Bir dakikanız var. Hadi çabuk. Komutan görmeden.
Eyvallah.
Aslanım benim sağ ol. Sağ ol. Lan Teksoy. Nerede görüntüler? Ben kodesi boyladım lan. Hakim bakmadı bile. Tutuklu yargılanmasaydı kapattı dosyayı.
Yolda yavrum ya. Bitireceğim ben o Gülizar'ı. Bak sen hiç merak etme. Şu görüntüler elime bir geçsin, kurtaracağım seni.
Bana bak. Asıl Tuğrul mu ne? Sen onu hallet. Şikayetini geri alırsa daha az ceza alırmışım lan. Teksoy, şu işi hallet. Bak anam avradım olsun ortağım yapacağım lan seni.
Ne? Ne?
Lan yavaş lan.
Ne diyeyim? Kızım ben Tuğrul'a ne söyleyeyim, ne yapayım?
Lan ben kodesi boyladım diye balatalarımı sıyırdın lan üzüntüden. Ben mi öğreteceğim işini sana? Tehdit et, şantaj yap, darp et.
Tamam tamam. Ben de o, ben de. Tamam.
Hadi yeter bu kadar çabuk. Hadi.
Teksoy, aslanım hallet şu işi.
Tamam.
Hallet şu işi, göreyim seni.
Tamam yavrum ben de.
İşimize bakalım. Teksoy, tamam yavrum dur, dur. Teksoy, Teksoy.
Sen sabah kalktın prenses olarak mı uyandın yani? Evet. Bu evde kendimi prenses gibi hissediyorum.
Halbuki üzerinde mor kadife bir elbise de yok. Nasıl oluyorsa.
Ne oldu, sen mosmor bir yıl geçiriyor musun gerçekten? Yüzde yüz haklı mı?
Efendim?
Efendiler sevsin seni. Bana bak. Neredeysen çık gel ha. Yoksa akşam ezanını mütakip veriyorum savcıya görüntüleri.
Sa- savcı mı?
Şaka yapmıyorum lan. Ne cehennemdeysen çık gel. Yoksa o sarsak kızınla birlikte akşama kalmaz koğuş arkadaşım olursunuz. <laughs> Ne oldu? Dilin bir tarafına mı kaçtı? Çabuk buraya çık gel. Gelirken de Donfalina bir şeyler getir. Şöyle asortik bir şeyler olsun. Hadi lan bekliyorum. Suzan. Bak bakalım bunu hatırlayacak mı?
Kaldır şunu. Bir gören olacak. Her yerde kameralar var.
Aa, olacak tabii kız. Yoksa sen bunu hatıra defterinin arasında mı saklayacağım zannettin? Ay sen çok şaşırdın. Yoksa sen hep sonunda iyiler mi kazanır zannediyorsun?
Allah aşkına. Şerif Allah aşkına düş yakamızdan. Bu mevzu bitti gitti. Unut. Daha ne yapacaksın? Canımızı mı alacaksın?
Yok, ben sizi yanıma alacağım. Bu resimlerin pırıl pırılları da kasamda saklı. Bana bak, beni buradan çıkaracaksınız. Yoksa kızınla birlikte yanıma gelirsiniz en kısa zamanda.
Tehdit mi ediyorsun sen beni?
Lan, jetonun düştü sonunda. Tehdit ediyorum. Ne olacak? Bak ikinci baskıyı da yapayım sana. Akşama kalmaz yanımdasınız.
Ben yıllarca senin pavyonunda ağır müebbettim. Ömrümü bitirdin, ömrümü. Şimdi hapis yatmaktan mı korkacağım?
Lan Suzi, yürek yemiş gördüm seni. Hadi sen yattın. O Gülizar kuzusu ne olacak?
Ben çocuğumu sana yem etmek için büyütmedim. Yedirtmem Gülizar'ı.
Lan Suzi güldürdün beni. Senin bana gücün yeter mi lan?
Harcatmam ben sana kızımı. Harcatmam kızımı sana.
Kurtuluşun yok kızım. Akşama kalmaz yanımdasınız.
Harcatmam. Kendinize gelin. Bırak beni de canını alayım da dünya temizlensin.
Burası hapishane.
Tamam. Tamam.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.